Ali kadrajdan çıktın. Efendim tekrar merhabalar. SONKARE Dijital'e hoş geldiniz. Ali Bilgin, sevgili Futbol Mahkemesi'nin değerli ismi. Diğer tarafta da çok değerli teknik direktörümüz Avusturya'dan bizlerle birlikte olan Tarkan Yediyıldız. İki Avusturya Almanya arasında kalmış Polonya gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Ali Bilgin'le başlayalım. Ali, Almanya'da hava çok fena. Bu arada Türkiye Teknik Direktörü Montella, milli takımımızın hocası, basın toplantısı düzenliyor. Sıcak bir gelişmeyi aktaralım. Arda'nın ufak bir sakatlığı var. Arda'nın durumuyla ilgili yarın karar vereceğini söyledi. Oturacağız, kendisiyle konuşacağız. Ya başlangıçta olacak sahada ya da maç başladıktan sonraki ilerleyen dakikalarda Arda'ya yer açmaya çalışacağız dedi. Çünkü yorgunluğu ve sakatlığı olduğunun vurgusunu yaptı. Ali Bilgin'le başlayalım. Oradaki hava durumu çok kötü. Bugün de statta çok yoğun bir yağış vardı. Şimdi biraz dinginleşti.
<laughs> Öncelikle iyi akşamlar Emre abi, Tarkan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Almanya'dan selamlar. Almanya'da hava çok bozuk. Yani dediğim gibi günde 4 mevsimi yaz hariç hepsini yaşıyoruz şu anda. Dereceler 15 civarı ama gün içinde inanılmaz yağmur yağabiliyor. Dediğim gibi güneşten hariç her şeyi görüyoruz. Tabii şimdi basın toplantısına ben de birazcık izledim. <clears throat> Şimdi Montella'nın tabii ki Portekiz'e karşı önlemi olacak. En büyük vurgu yaptığı Portekiz'in topa sahip olma, topa sahip olduğunda çok etkili olduğunu, bunun aslında reçetesini de birazcık verdi. Kompakt olmamız gerektiğini belirtti. Takım halinde hareket etmemiz gerektiğini. Şimdi Gürcistan maçına baktığımız zaman evet skor anlamında iyiydi ama daha önceki yayında da konuştuğumuz gibi temas oyunu birazcık geri planda kaldı. Bunu tabii ki Portekiz'e yaptığınızda alan bulduklarında hepsi üst düzey takımda oynuyor. Bu oyunculara alanı verdiğinizde neler yapabileceğini zaten daha önceden de gösterdi. O yüzden Montella'nın bu konuda kompaktın üzerinde durması bence çok önemli bir faktör.
Tarkan Hocam şu anda da diyor ki defansta daha iyi olmalıyız diyor. Ve defans problemleri çok sırıttı sanki Gürcistan maçında. Evet, çok iyi bir Samet vardı ama çok pozisyon verdik. Çok rahat geldiler. Mert ve Ferdi biraz ileriye çıktığında sıkıntı yaşadı. İrfan Can şimdilik kadroda yok. Diğer futbolcularımız hazır. İrfan'ın olmadığı bir kadroda sanki biraz o defans bloğunun önünü daha etkin tutmaya çalışabilir mi? Ne dersin Tarkan Yediyıldız?
Emre abi, ben de öncelikle size iyi akşamlar diliyorum. Ali Bilgin'i yıllarca Antalyaspor, Fenerbahçe, Yanlış hatırlamıyorsam Kasımpaşa, Kayseri gibi takımlarda izleme fırsatı bulunduk. Ben de Avusturya'da yaşıyorum. O da kendisi Almanya'da yaşıyor. Tanıştığımıza da gerçekten memnun oldum. Milli takıma gelecek olursak biz birinci gol atana kadar aslında Gürcistan'a pek bir pozisyon vermedik. Gol attıktan sonra Montella takımı anlamsızca Montella mı geriye çekti yoksa biz mi geri çekildik? Buna ben anlam veremedim. Ben burada temel sorunun Orkun ve Kaan Ayhan'ın ikisinin bir aynı anda oynamasında görüyorum. İkisi Gürcistan gibi bir rakibe karşı ben fazla lüks olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla iki tane defansif, ofansif arasında oynayacak futbolcular orada biz sadece İsmail Yüksek olması gerekirken Hakan, Orkun ve Kaan Ayhan üçlüsü olan bir orta sahada Arda'yı da sağa çektiğimiz vakit biz burada orta sahayı komple bir anda öne geçtikten sonra Gürcistan'a teslim ettik. Onlar da bizim defans bloğumuzun içine çok kolay geçiş yapma imkanı buldular. Zaten maçta da ikinci yarı 1-1 olduktan sonra eğer Arda o yeteneğiyle o golü atmasa maç daha çok sıkıntılı bir yerlere gidebilirdi. Çünkü biz onların beşli savunmasını açmakta çok zorlandık. Aslında ilk yarı daha iyiymiş gibi gözüküyoruz ama istatistik olarak ikinci yarı takımımız çok daha reaksiyon gösterdi. Samet ve Abdülkerim üzerinden evet onların bir bireysel hatası yoktu ama ben Ali Hocam da bana katılacaktır. Orta saha kurgusunu yanlış kurduğunu düşünüyorum Emre abi Montella'nın. Umarım Portekiz maçında çok daha diri bir orta saha ile oynarız.
Ali Hocam, diri orta sahadan kastımız senin de başta Montella'nın söylediklerinden kerteriz alarak topa sahip olmak isteyen bir Portekiz olacak ve özellikle Ronaldo gibi kreatif yeteneği yüksek değerde oyuncuları var. Yine bindirmeler yapan kaliteli ayakları var. Gürcistan'a verdiğimiz ve Gürcistan'ın faydalanamadığı pozisyonları eğer Portekiz'e verirsek beşlik oluruz gibime geliyor. O yüzden de zannediyorum Salih ismi biraz öne çıkacak gibi geliyor bana. Bir de Barış'ı çizgiye atıp ileride Cenk'le gol arayabilir mi? Ne dersin yüksek toplarla?
Yani şimdi tabii Tarkan Hocam bütün dediklerine katılıyorum. Burada tabii bireysel performans olarak aslında savunmadan ziyade bence birazcık daha savunma anlayışı üzerinde durmakta fayda var. Çünkü aslında maça baktığınızda ve Gürcistan pozisyonları yakaladığında da Türk milli takım aslında o bölgede çoğunluğu sağlamış durumdaydı. Ama temas, birebir temas oyununa giremediğinden dolayı Gürcistan çok kolay pozisyon buldu.
Orta veya defans orta sahaya baktığımız zaman 6 ve 8 numaraya tabii şimdi İsmail Yüksek sakatlandığından dolayı orada birazcık daha temkinli hareket etmesi aslında bence mantıklı hoca tarafından. Burada birazcık Orkun performansı biraz düşük gibi durdu. Burada bir değişikliğe gidebilir. Burada daha teması seven, daha birebirlerde agresif olan Salih'i tercih edebilir 6 numarada veya 8 numarada. Çünkü burada bu maçta savunma anlamında ama dediğim gibi savunma anlayışını da sahaya yansıtması gerekiyor. Yansıtmadığı takdirde alan bıraktığı halde büyük sıkıntılar yaşama ihtimali yüksek olacak. Onun üzerinde Montella'da duruyor. Dediğim gibi kompakt olmaları en büyük faktör olacak bu maçta. Ön tarafa da geldiğimizde yani şunu gördük aslında.
Gerçek.
Barış'ın o pozisyonda birazcık sırıttığını gördük. Ne yönden? Çünkü zaten geriye yaslanmış bir Gürcistan'a temposundan, alandan yaşayan bir Barış'ın oynaması ne kadar doğruydu? Bence bu konuda birazcık tercih anlamında hata yaptı. Barış ne zaman rahatladı? Kenarlara çıktığında, alan bulduğunda kendi güçlü yanını sahaya yansıtabildi. Portekiz'de tabii birazcık daha farklı olabilir. Onlar da top kontrolünü sevdiğinden dolayı biz belki birazcık daha yaslanıp ama dikine oyunlarla, çabuk oyuncularımızla Kenan, Barış bunlar kanat üzerinden yürüdüğü zaman pozisyon bulma ihtimalimiz yüksek. Burada tabii ki 9 numara olarak nitelendirdiğimiz oyuncunun da tecrübeli Cenk, Semih olur mu bilmiyorum tabii ama olması daha doğru bir karar olacak diye düşünüyorum.
Tarkan Hocam, Tarkan Yedi Yıldız. Vincenzo Montella'nın bir ifadesi var. Kompak oynamak dışında gerçekçi oynayacağız. Gerçeklere odaklanacağız diyor. Sence Portekiz maçında bizim en büyük gerçeğimiz ne olacak? Neye odaklanmamız gerek?
Emre abi, turnuvanın bildiğim kadarıyla kadro değeri en yüksek 3. değerli takımı Portekiz. Ne olursa olsun hala Pepe ve Ronaldo'nun oynadığı takımdan bahsediyoruz. Burada da Montella'nın bence gerçekçi kavramı top bizdeyken topu nasıl kullanacağız? Top rakipteyken topsuz alanda ne yapacağız? Yani çünkü Portekiz çok aktif oynayan, bir aktif oyun oynayan bir takım. İleride çok tehlikeli adamları var. Şimdi biz topsuz oyunda ve topla ne yapmamız gerektiğini mutlaka Montella hocamız takıma enjekte etmiştir. Onlara empoze etmiştir.
Bu maç bizim için turnuvanın en kritik maçlarından bir tanesi. Mutlaka puanla ayrılmamız gerekiyor. Ve burada gerçeklikten kasıt bence şu. Yakaladığımız zaman gol atacağız. Gürcistan maçında verdiğimiz pozisyonlarda vermeyeceğiz. Eğer biz bunları yapamazsak Portekiz karşılaşmasından asla puan veya puanlar alamayız. Çünkü futbolda asla rehavete yer yok. Futbol sahaya çıktığınız vakit 90 dakika hakem son düdüğü çalana kadar bütün varınla, bütün bedeninle o mücadeleyi vermek zorundasın. Gerçekten yani futbol asla rehavete yer olmayan bir spor. Ali hocamız da yıllarca yeşil sahalarda bunun örneklerini bizlere çok kez gösterdi. Portekiz'e ciddiyetten uzaklaştığımız an kalemizde gol veya golleri görme ihtimalimiz çok yüksek Emre abi. Çünkü 90 dakika konsantrasyonu hiçbir şekilde elden bırakmamamız gerekiyor. Gürcistan maçı evet 3-1 kazandık. Sen Radyo Gol'de de bunu galibiyeti keyfini yaşayamamızı söyledin ama 2-2 olma ihtimali çok yüksek bir karşılaşmaydı. Son 3-4 dakika içerisinde 3. golü bulmamız bizim için o çok ekstra bir gol oldu. Portekiz maçında umarım Montella hocamız bu söylediklerini gerçekleştirir. Çok daha gerçekçi bir motivasyonla, konsantrasyonla sahaya çıkmamız gerekiyor Emre abi. Orta saha, ben burada orta sahaya çok görev düşeceğini tekrar üzerine basa basa söylemek istiyorum. Çünkü futbolun kalbi orta sahadır. Orta sahada ne kadar çok dirençliysek takımımız da o kadar çok ayakta kalacaktır Emre abi.
Ali ve sevgili Tarkan, şimdi bir Portekiz 11'i yapmak istesek nasıl yaparsın? Kaleye kimi koyarsınız? Ben Mert'in yediği golde çok ciddi hatası olduğunu düşünüyorum. Ben belki bir Altay'la başlamanın iyi olabileceğini düşünüyorum. Ne dersiniz?
Şimdi ilk etapta tabii Portekiz'e karşı kaybedeceğimiz bir şey yok. Bir kere beklenti anlamında çok daha rahat olabiliriz. Şimdi Gürcistan tarihinde ilk defa katılıyor ve bizim de bu genç takımın ilk maçı. Ya burada tabii iki alan birbirine böyle çatışmaya başladığı zaman birazcık şey oluyor. İnsan tedirgin olabiliyor. Beklentiler yüksek oluyor genç bir takımdan. Diğer taraftan motivasyonu yüksek olan, tarihinde ilk defa katılan bir Gürcistan. Tabii bunları da hep göz önünde bulundurmak lazım. Portekiz'e karşı kaybedeceğimiz aslında hiçbir şey yok. Rahat oynayabiliriz. Rahat oynamaları da gerekiyor. Çünkü Portekiz'e baktığınız zaman üst düzey oyunculardan kurulu.
Baskı onlarda, favori onlar. O yüzden tabii ki Gürcistan'a karşı olan en büyük farklardan da birisi bu olacak. Şimdi tabii şeye geldiğimizde, ilk 11'e geldiğimizde ben de o golün hatalı bu gol olduğunu düşünüyorum. Mert'in onu belki eliyle değil de ayakla oraya hamle yapmış olsa o topu büyük ihtimal çıkartacaktı. Tabii şimdi ben normal şartlarda Altay'ı genel anlamda zaten bir numarayı koyarım ama oynamadığından dolayı, pratik yaşamadığından dolayı orada oyun temposu, oyunun içindeki bakışı ne olur o bir soru işareti. Büyük ihtimal Mert'le devam edeceğini düşünüyorum.
Sence Tarkan? Savunmaya sonra geçelim adım adım.
Emrah, ben de Mert'in o yediği golden Mert'e maç izlerken sistemde bulundum ama orada ters ayakta yakalanıyor ve bir anda topu gördüğü vakit iş işten geçmiş oluyor maalesef. Ben de Mert'le başlarım çünkü bu tür turnuvalarda kaleci değiştirmek sakatlık haricinde pek mümkün gözükmüyor diye düşünüyorum Emre abi. Çok hani Mert'le başlaması bence çok daha uygun olur kalede.
Savunma hattını bozar mısınız? Ferdi, Abdülkerim, Samet ve Mert Müldür.
Yok, ben bozmam Emre abi. İlk maçta gayet memnundum Mert, Samet, Abdülkerim ve Ferdi'den. Umarım Ferdi'nin sakatlığı yok değil mi? Bir sakatlık mevzusu vardı ama.
Şu anda iyiymiş.
Güzel.
Bu dörtlüde büyük ihtimal bir şey değiştirmeyecektik.
Ali Hocam?
Zaten Ferdi o anlamda ilk 11'e yazılacak ilk oyunculardan birisi. Burada soru işareti arkasında olan bir Samet, diğeri de Mert Müldür'dü. Yani bu iki pozisyonda acaba başka birisini tercih edebilir mi diye. Ama genel anlamda performansa baktığınızda Samet belki de en iyilerindendi. Ona ellemeyecektir. Zaten bir güvendiği bir oyuncu.
Sürpriz yaptı.
Mert Müldür'ün de bu golden sonra çıkması birazcık Mert'e karşı ayıp olur bence.
Doğru. Ben de katılıyorum.
Peki üçlü savunma bekler misiniz? Yani Samet, Mert Müldür, özür dilerim, Samet, Meri ve yanlarında Abdülkerim.
Olma ihtimali var.
Emre abi
Genellikle hocalar böyle maçın son dakikalarında ileriki maç için düşüncelerini birazcık sahaya yansıtma gibi bir bakış açısı da oluyor. Gürcistan'a baktığımızda Bunu aynı şekilde uyguladı. Merih'i oraya koymasıyla birlikte. Ama Merih'te bence en büyük soru işareti o. Çünkü Suudi Arabistan'da performans olarak bir düştüğünü görüyoruz aslında. Ne kadar doğru bir karar olabilir? Üçlüden ziyade bu zaten savunmaya indiğinde beşliye dönüyor aslında. Ferdi ile Mert'i de geriye aldığında. Beşli savunma oynayabilir mi? Oynayabilir. 5-4-1 gibi bir düşüncesi olabilir. Burada bunu tabii ki ilk 11 geldikten sonra daha net belli olacak.
Ben üçlü savunmayı asla tavsiye etmem. Çünkü bizim ülkemizde üçlü savunma çok işlevini yapabildiğimiz bir sistem olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hücum beklerimizin üçlü savunmalara uygun bir bek olduklarını düşünmüyorum. Tabii Montella hocamız çok daha doğrusunu bilir. Maça çıkacak 11'i de o belirleyecek ama yine ben kendi sisteminden taviz vermeyip kendi oyunumuzda az önce Ali hocam da söyledi. Yani kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Çünkü son maçta Çeklerle berabere kaldığımız vakit veya yendiğimiz vakit gruptan yine çıkma ihtimalimiz var. Burada aşırı risk almaya veya gereksiz taktik değiştirmeye de ben gerek olduğunu düşünmüyorum Emre abi. Çünkü bizim hücum beklerimizin ben üçlü savunmaya uygun olduğunu düşünmüyorum.
Peki orta alanı nasıl şekillendirirsiniz? Hakan yanında Orkun mu yoksa Salih Orkun mu? Nasıl bir planınız olur?
Emre abi, İsmail'le alakalı bir açıklama yapıldı mı sakatlığıyla alakalı?
Ben görmedim, yok, yapılmadı.
O zaman İsmail'in olmadığı bir yerde Orkun yerine Salih Özcan oynayabilir. Kaan Ayhan'dan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü Gürcistan maçının iyilerindendi. Hakan Çalhanoğlu da oynayacaktır. Ama burada Arda'nın olmayacağını söyledi değil mi bugün? Arda olmayacak bu karşılaşmada ilk 11'de.
Ya tam olarak öyle söylemedi ama ikisi karar vereceğini. Aslında hocanın ya bu değişinden şunu anladım. Bu maçta dinlendirip önemli olan Çek maçına birazcık daha Arda'yı hazırlamak. Çünkü oyun anlayışı bu maçta birazcık daha farklı olacak. Dediğim gibi Türkiye'nin birazcık daha büyük ihtimal kendi bölgesini birinci bölgeye yaslanıp dikine çabuk oyuncularla kaleye gitmeye çalışacağını düşünüyorum. Ondan dolayı tercihi kenarlarda Kenan'la Barış üzerinden kullanacağından dolayı sanki Arda'yı bu maçta dinlendirecekmiş gibi duracak.
İleri alanı nasıl şekillendirecek o zaman?
Hocam ileri uçtu.
Cenk mi olacak dersiniz? Bu arada Hakan Çalhanoğlu Bayern Münih ile temaslara başlamış. Büyük ihtimalle çizmeden Almanya'ya gidecek ve büyük ihtimalle Hakan Çalhanoğlu gelecek sezon Bayern Münih forması giyebilirmiş. Son dakika haberi.
Hayırlı olsun. Onu şimdiden olursa tebrik ederiz Emre abi.
Peki çok az vaktim kaldı. Az sonra Hollanda-Fransa maçı başlayacak. Halil Umut Meler'i nasıl buldun bugün? Avusturya Polonya'yı yendi. Neler söylersin Tarkan, bir Avusturya vatandaşı olarak aynı zamanda?
Emre abi, Halil Umut Meler 90 dakika inanılmaz müthiş bir maç yönetti. Gerçekten Türk hakemleri adına, çünkü bir hata yapmış olsa yarın iş arkadaşlarım tarafından işte Türk hakem bizi yaktı diye bir sürü hani <laughs> gırgır muhabbet olacaktı. Ama gerçekçi bakmamız gerekiyorsa evet, Türk hakemlerden hepimiz Türkiye Süper Ligi'nde rahatsızız ama hakemlerin baskı altında olmadığı, Halil Umut Meler ve ekibinin baskı altında olmadığı vakit nasıl maçlar yönettiğini görüyoruz. İkinci maçını aldı çok sürpriz bir şekilde ve devamının geleceğini düşünüyorum. Bence kusursuz bir maç yönetti. Avusturya'yı da tebrik ediyorum. Polonya karşısında 3-1'lik skorla tur şanslarını devam ettirdiler.
Yani tabii ilk etapta böyle olayların bir daha yaşanmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben maçı izlerken maçın spikeri bile bu olayı birazcık daha Alman televizyonda izlerken bunu ön plana koyup hakemin başkandan <laughs> dayak yediğini ve böyle bir şeyin kabul edilemeyeceğini belirtti. Yani dediğim gibi ya, futbol üzerinden ülkemizi dışarıya çok daha farklı yansıtmamız gerekiyor. Ne yazık ki geçen sezon o kadar çok olay oldu ki nereden başlayacağını, nereden bitireceğini bilmiyorsun. İnşallah yeni sezona böyle olayları bir daha yaşamayız, görmeyiz. Çünkü belirttiğim gibi futbol global ve orada olan bütün olaylar dışarıya ülke namına kötü yansıyor. Bunun herkes bilincinde olması gerekiyor. Bunun sorumluluğunu taşıması gerekiyor. Nitekim herkes bu işlerle uğraşan belirli bir seviyede ya iş adamıdır veya eğitimli, tahsili yüksek insanlardır. Bu bilinç altında veya bu bilinçle hareket etmeleri bence çok daha faydalı olacak.
Şöyle son bir söz söyleyeyim Ali Hocam, Emre abi. Alp Dağları'nı bilirsiniz Ali Hocam. Gelmişsinizdir muhtemelen Avusturya'ya. Şimdi buranın en yüksek bir yaylası vardı, öyle söyleyeyim. Oraya gittim bir gün. Ya bir tane çiftçi beni gördü. Böyle futbol görürseniz hiç futbola alakası olmayan bir adam dersiniz yani. Orada hayvancılıkla uğraşan bir çiftçi dağlarda.
Biraz sohbet ettik. Türk olduğumu söyledikten sonra bana ilk sorduğu şey o Ankara Gücü maçından sonra hakemin neden yumruklandığıyla ilgili soruyu sormuştu bana bu aylar önce. Yani düşünebiliyor musun? Alp Dağları'nda Heidi ile Peta'nın <laughs> o gezmiş olduğu dağlarda yani çiftçi bir vatandaş bana sizin de söylediğiniz üzere global olan futbolu herkes duyuyor, herkes işitiyor. Kimse kör sağır dilsiz değil. Dolayısıyla Türk futboluna bir gram faydamız olacaksa Türk futbolunun marka değerini yukarıya çıkarmamız gerekiyor. Çok kısa bir not daha. Avusturya ilk 11'i bugün Avusturya liginde oynayan bir tane oyuncu daha yoktu hocam Bundesliga'da. Hepsi İngiltere, Almanya liglerinde, Belçika liglerinde oynayan oyuncular. 6 tane sadece kadronun genelinde Rapid Wien, Salzburg, Hartberg, Graz takımlarından oluşan 6 tane oyuncular var Bundesliga Avusturya'da oynayan oyuncularından. Yani Türk milli takımı Türkiye futbol adına gerçekten şu küçücük Avusturya'dan biraz ders alsa yani futbolumuzun marka değeri gerçekten çok üst seviyelere çıkar diye düşünüyorum Emre abi, Ali Hocam.
Hocam sen geçen maçın tak diye skorunu bildin. 3-1 dedim. Pat 3-1 bitti. Skor alarak veda edeceğim. Ali Bilgin skor. Tarkan Yedi Yıldız skor. Yarın Portekiz Türkiye.
Ben buradan iyi bir sonuçtan çıkacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi beklentiler hep Portekiz tarafında olduğundan dolayı bizim milli takım biraz daha rahat hareket edecek. Hoca ona göre hamlelerini yaptığını düşünüyorum. Bizim için 1-1 iyi bir skor.
Tarkan?
Kalbimi okudunuz hocam. İlk maçı ben 3-0 demiştim ama 3-1 bitti. Bu maçı da 1-1 bizim için çok değerli bir skor olur. Emre abi, ben de içimden geçen 1-1. Gol atarız diye düşünüyorum.
Ben de 2-1 kazanacağız diyorum. İçime öyle doğuyor.
İnşallah.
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 O zaman seni yarın kutlamak istiyorum Emre abi.
Babalar çok teşekkür ederim.
Ben de.
Ya bu arada Almanya'ya gidecek misin Tarkan ya da Ali Bilgin? Ya sizin IBAN'ınızı bana yollayın da bana şu maskotla toptan lazım. Bir tane maskot bir tane top alırsanız size parasını vereyim.
Emre abi maskot ben söz vermiştim zaten. Çok kolay bulabilirim.
Ama şu kadar boyutta istiyorum ben vitrinim için. Yani şöyle minik değil. Böyle bir şey.
Bulurum ben. Ben sözüm olsun size en kısa zamanda turnuva içerisinde maskot elinize ulaşacak Emre abi. Başka ne demiştiniz? İkincisi?
Bir de topunu alacağım da onu da Ali Bilgin'den isteyeyim ama parasını ödemek kaydıyla. Yoksa almam.
Biz seninle ödeşiriz Emre abi. Radyo Gol stüdyolarına yazın izine gelince görüşürüz. <laughs>
Tamam sorun yok. Çünkü Amazon'dan sipariş vereceğim. Bir ayda geliyor. Bir işime yaramaz. Şurada stüdyo atmosferi yapalım istiyorum. Bir de topa baktım küçük 5 numara minik bir top. Adamlar bir sürü de kost istediler dedim. Ben dostlardan isterim bir tane alırlar bana.
Emre abi, buranın büyük süpermarketlerinde bundan sen söylemeden önce komple vardı maskot ve top. Sen söyledikten sonra tekrar gittim. Baktım hiç kalmamış. Sadece Alman bayrakları vesaire. Ali abi bilir, Ali Bey. Lidl işte gibi büyük süpermarketlerin hepsinde bu maskotlar vesaire vardı. Bulamadım ama Amazon'dan çok kolay bize birkaç güne geliyor. Ben onu hallederim.
Bu arada şu yayının görkemine bakar mısınız? Almanya ve Avusturya, Türkiye. Ya şöyle bir yayıncılık olur mu kardeşim ya? Yemin ediyorum Sonkare Dijital Destan yazıyor.
Biz de globalız Emre abi, biz de global. Biz de global olduğumuzdan dolayı biz her tarafa uzanma ihtimalimiz yüksek.
Yani
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Birazdan Fransa Hollanda maçı var.
Hollanda
Bence turnuvanın da favorilerinden, yani iki Hollanda da çok hoşuma gitti oynadığı ilk maçta. Müthiş top oynadılar. Yani ilgiyle izleyeceğim ve turnuvanın favorilerinden Fransa olsun, Hollanda'da belki bir İngiltere, Almanya veya İspanya gibi değil ama iyi skor elde edebilecek bir takıma sahip.
Hocam İspanya çok başka geliyor yalnız. O yaş grubu. Yani benim küçük oğlum 11 yaşında evinin duvarına Pedri ve Gavi'nin fotoğraflarını asmıştı.
Evet.
Durdum dedim ne alaka yani bundan 2-3 sene önce dedim Baturay ne alaka hani Pedri ve Gavi? Baba ben onları seviyorum dedi. Onun en sevdiği oyuncular şu anda İspanya milli takımının ana iskeletini oluşturuyor. Yani Messi Ronaldo olur ya genelde çocuklar. Dedim hani <laughs> o yüzden şu anda Yamal ve Williams, bu Gavi neden yok milli takımda bilmiyorum ama Pedri vesaire çok başka ve çok genç bir nesille İspanya kupalara ambargo koyacak gibi Emre abi.
Evet.
Öyle düşünüyorum.
maç Gakpo'nun maçı olabilir. Bunu da not edin lütfen diyelim. Size kocaman öpücük. Size Almanca diyorum ki Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. Schönen Abend. Ciao.
Görüşmek üzere.
Tschüss. Tschüss diyorum.
Tschüss.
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 Tschüss. <laughs> Almancayı sökeceğim yakında. Ein, zwei,
Lazım.